Şu herhalde.
Ya atalım ama.
Güvenme bu kadar aşkına şöyle. Video çekecektim neyse.
Telefonum telefonum üstünü çıkarma.
Aklımdan kalıyorsan. Ne kadar ayıp şeyler.
Alihan alırken hiç mi fark etmedin?
Alihan yani gerçekten hiç mi fark etmedin soyulmuş mandalina aldığını? Hiç hoş olduğunu düşünmüyorum.
Kazıklanmışsın ya.
Yani gerçekten tuhaf.
Kim yedi bunu kardeşim?
Arkadaşlar görüyorsunuz ellerimle meyve bile soyuyorum. Neydi ya bunun sözleri?
Yaparım bilirsin.
Olurum kaftanına kaçsan da.
Kaçsam da aşıklar
Aşıklar.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Navigasyona bak, navigasyona.
Başka güzel başka bir şarkı.
Benim her halimi sevdiğim.
Başka bir şarkı. Ben görünmüyorum. Öbür tarafa geç biraz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kafa nereye biz oraya.
Kafa nereye biz oraya.
Pat pat ya.
Ben olsam yolu çekerdim. Yol çok güzel olur.
Burayı evet yol çekeyim.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapat telefonunu bulamazsın arama.
Alsana.
Şarkı, bu şarkı bizden
Buraya gelsin.
Burak'a gelsin. Şimdi bebek gibi gözle
Ben yanında modernse hırsız. Şaşırır her kuş dayar olur tikiler. Ben ayaklı güldüren yanımdaki yetiler.
Yolculuğumuz çok güzel gidiyor.
Burada vardı şey.
Arkadaşlar merhaba. Birazcık midem bulanmaya başladı. Ama iyiyim. Henüz
E, burada şey şarkı.
Ben mi Hasan?
kusmadım. Arkadaşlar yol efsane güzel.
Karadeniz böyle bir yer işte ya.
Bütün renkler var ya.
Reklam.
Ben bu arabaya çarpar.
Bir baştan başlamak gerek bazı.
Baba.
Ben çok korkarım ineklerden.
Biz hep e, Artvin merkezde kaldığımız için üniversiteye git, yurda çık gibi öyle mi söyledim?
Yok. Bak şu ağaçların rengine bak ya. Turuncu arka, tam arkaya bak Rumeysa şurada. Şuraya bak, şurası da. Aralardan gözükürse.
Bir tura denk geldik.
Vermedikleri.
O araba daha iyi değil mi?
Bunlar bence mola veriyor.
Aldım. Bir lira bakacağım.
Kanka ya beni bir, biraz güzel çeksen keşke.
Arkadaşlar Rümeysa'nın bu hayattan beklentisi beni gerçekten şaşırtmış durumda.
Gözünü kapat.
İki saattir çekiyoruz, bir de beğendiremiyoruz hanımefendiye. Vay efendim niye yakın çekmişiz? Zaten yol böyle böyle. Yani.
Geldik herhalde.
Geldik. Geldik.
Telefonumu alır mısın telefonumu?
Fotoğraflar çekelim olur mu?
Tamam.
Merhabalar arkadaşlar, geldik.
Oo, tiplere bak.
Cam ya.
Oraya koymuş telefonu.
Ben bir kusmayı planlıyorum.
Bizi şuraya alalım.
Geleyim dur. Geleyim aşkım dur, tek kusma.
Nerede? Şey nerede? Ruj sürmem lazım.
Allah'ım bir dur da, bir dur da, bir dur hadi gidelim orada çek yat videoyu sabaha
Ben, ben de çıkabilir miyim?
Bir, bir,
kadar. Aşkım şu telefonumu al benim oradan.
Al.
bir dakika ben şal nerede? Rümeysa. Hey Allah'ım yarabbim.
Poşetin içerisine koydum.
Bir fotoğraf da çekinseydik arkada doğa varken.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel görünmüyor muyuz?
Şurada bir fotoğraf
Çok güzel.
Bir yaklaşın.
alalım hadi.
Videoda kalsın.
<laughs> Yine aynısı oldu.
Şuraya bassana.
Alihan'la Alihan'la ben sürekli arkada
Ben yokum.
Tamam gelin hadi gelin.
kalıyorum. Hadi lavaboya
Tamam ben altıma işedim hadi.
Eşarbını yan bağlama.
gitmemiz lazım.
Of Rümeysa ya.
Eşar...
Arkadaşlar ayağıma Ahsen ağlıyor.
Kapat şunu ya. Hadi kapat şuraya gittim de gidek oraya gidek. Millet gölü gördü gidecek tekrar biz daha gölü görecek.
Bizim de bir fotoğraf makinemiz olsaydı çok güzel çekimler yapabilirdik ama telefonla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Fotoğraf çekin. Bizi bizi uzaktan çeksin burada doğal şeymiş gibi.
Hı, şeyler gitsin, tur gitsin.
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never wanted.
Arkadaşlar.
Burası gerçekten amazing.
Amazing.
Oh.
Havası da çok güzel.
Çok temiz.
Arkadaş grubunda herkesin çok güzel fotoğraflarını çekip kendisi güzel çekilemeyen biriyseniz aynı dertten muzdaribiz.
Ha?
And I had to fake it. Five, you're toxic. Four, can't trust you. Three, you still got my.
Ay çok güzel sallanıyor. Yapma ya. Dur bir fotoğraf al bari. Ama ciğerlerim bir açıldı. Yani yalan değil, oksijenden her an burnum kanayabilir.
Bence Karagöl'e gelmelisiniz.
Sonbahar tavsiyemdir çünkü yapraklar çok güzel.
İşte piknik yapılacak alan da var bu arada. Onun dışında çok fazla bir aktivite yok. Bir de restoran tarzı bir yer vardı değil mi?
E, restoran değil, o da anı şeyleri satılıyor.
Ha.
Ha, çanta falan.
Ana, ana eşyaları, hatıra eş, hatıralık eşyalar falan.
Aynen.
Ee, piknik için gayet uygun yerleri de var. Biz çok sevdik. Siz de gelin.
Yazın tekrar geleceğiz biz. Öbür tarafa gitsek. Şavşat'a bu sefer.
Ha doğru, bu sefer belki Şavşat olabilir.
Yani farklılık olsun.
Çünkü Artvin'de hem Borçka Karagöl hem de Şavşat Karagöl var.
Hangisi bizim araba?
Ee, hangisine gelirseniz bilgisayarımı alacağım oradan.
Şu nasıl? Arkadaşlar şu video fotoğraf nasıl?
Ya ben çektim bu fotoğrafı ve harika.
Bence de çok güzel.
Harika bir fotoğraf değil mi?
Oğlum çok güzel. Bunu at, tamam mı Instagram'a?
Daha ne, ne kadar güzel olabilir?
Vıttırı vıttırı vızık adamlar.
Ben size başka bir Karadeniz türküsü atayım.
Vıttırı vızık vıttırı vızık vıttırı vızık adam.
Sayın yolcularımız, yolculuğumuzun son kırk beş dakikasına girmiş bulunmaktayız. Lütfen kemerlerinizi bağlayın ve iniş için hazırlanın.
İşi bulduk. Biz buradan yatsıya kadar çıkamayız.
Kule.
Yemeyek diye dedim ben.
Tamam Rumeysa, karışma, gitsin bakalım nereye kadar gidiyor.
Şoföre karışılmaz.
Sus tamam, git bakalım.
Şoföre karışılmaz.
Tamam git hadi git.
Niye az önce bize diyordun
Git hadi git.
Ben navigasyonumu dedim sağa dönük sağa dönük bizi te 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 ters te te
navigasyona yaz?
Ya kadın sağa dönün.
te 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 te.
Sağa dönün demedi mi üç kere üst üste?
Dedi. Bak.
Navigasyon ne biçim kullanıyorsunuz ya?
Bak Bilge Su'ya da gösterdim. Seçmedin mi kanka Rize Şimal A V M'yi?
Ya ya Alihan, Alihan şu an bir şey yapıyor. E, sinirleniyor. Ben hiç karışmak istemiyorum.
Sen o ilk dönemeçten sağa dönecektin.
Açım. Sinirliyim.
Gittin dümdüz. Şükür kavuşturana.
Haydi abi.
Ağır bir tadı var. Çok kötü yani. Ama para verdiğim için tabii ki de yiyeceğim.
Sırf para verdim diye yiyorum arkadaşlar.
Sahiline bir bakar mısın sahil? Sahilde yürüyoruz arkadaşlar, sahilde yürüyoruz.
Sümbüller öyle de güzel, ince de belli, ince de belli, yar belline belli.
Ah öteden beriden bakış atma,
Ah yerimde duramam. Gerçekten Artvin'deyken bir çıkalım dışarıya falan diyoruz. Dışarı çıkınca da Artvin milliyetçiliği yapıyoruz. Buraya ne yapacaklar acaba? Bence buraya çay kaşığı yapacaklar bu sefer. <laughs> Ya da küp şeker.
Bence küp şeker.
Evet, küp şeker de o.
Küp şekeri Erzurum'a yapmaları
Ha.
Yar belli durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka
lazım.
Aynen aynen.
inandır.
Neyse ki bizi
Bu arada Büşra, Mercan Erzincan'ın ilçesi.
Sıkıldım buralardan,
sıkıldım bu zamandan, nereye gitsem ne yana baksam haber al. Güzel. Uyanıyoruz artık.
Sözlerini gelene kadar dinledim ama
Kapının içinden yolumu bulsam ve yanabilsem.
Bak bu çocuklar ya.
Seni arar. Koş dedi, koş dedi kaçana kadar. Yüksek yağları aşana kadar koştum.
Aa, yine yanlış yere girdim ya. Ben ne yaptım ya?
Koştum. Sus dedi, sus dedi geçene kadar. Köprüyü geçtim göçene kadar.
Aynı yere gel.
Ben ne yaptım az önce?
Aynı yere geldik. Şu an bizi çevrede mal olarak tanıtıyor.
La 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 la.
Aşkım sen benzinimizi niye bitirmeye çalışıyorsun aşkım?
Evet ya, dolanıp dolanıp benzinimizi bitsin diye bizi dolandırıyor.
Benim telefon telefon niye kapattın müziği sen?
Sana laf anlatmak için.
Sana, sana laf anlatsın diye. Tamam sen devam et hayatım.
Şuradan Trabzon yoluna girecektim. Tekrar kavşağa girdim ya.
<laughs> Araba, arabalar diyecek ki bunlar ne yapıyor?
<laughs>
Araba diyecek ki Allah'ın otuz dört plakası bir bok bildiği yok.
otuz dört nerenin plakası? İstanbul.
İstanbul.
Yok artık az.
<laughs> Yok artık hakikaten.
Adam der ki bu otuz dört demek ki yolu bilmiyor der. Ama bu Rize'nin kavşakları çok karışık.
Hayatım biraz genel kültür.
Boş yani boş.
K P S S'de plaka mı soruyorlar?
Bak o da otuz dört.
Valla.
Bazen.
Plaka sormuyor.
İyi de şarkımız bitmemişti.
Bizim şarkımız...
Salak be. Lan benden niye bunu istemiyor? Sadece
Bilge Su.
Hayatım biraz yazsan ya.
Sıkıldım buralardan.
Ben
Sıkıldım rıtvandan.
bu zaman
Nereye gitsem, ne yana baksam.
çok haber aldım ve
Azı güzel.
uyanıyoruz artık.
Uyanıyoruz artık. Şu kapımın içinden yolunu bulsam, yanabilsem.
Yavaş
Senin için
Seni arar.
Ben de öyle bir tip var.
Koş dedi, koş dedi durana kadar. Yüksek yağları aşana kadar koştum.
Ulan biz nereye girdik ya? Benim kafam karıştı. Bir, bir dakika bir durdurun ya.
Şarkıyı kapatalım mı?
Çıkacağım ana yola bir türlü çıkamadım ya.
Bence şarkı kafasını karıştırıyor.
Ee, bu, biz bu yoldan çıkana kadar şarkı açmıyorum. Aşkım stop mu ettin?
Üçte kalktım. Üçte kalktım.
Herkes derin nefes alsın.
Tamam.
Koş dedi kaçana kadar köprüyü geçtim geçene kadar.
Evet.
Koştum.
Uraz'cığım merhabalar. Hoş geldik.
Şey gibi bize selam veriyormuş gelip reklamlarda oluyor ya. Aa Uras Kaygıları merhaba. Petrol ofisini kullanıyorsunuz. Evet biz de bu petrol ofisini kullanıyoruz.
Her zaman.
İşte gençler. Uy, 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 uy.
Adam sandım post çıktı, vıttırı vızlık adamlar. Temiz sandım pis çıktı, vıttırı vızlık adamlar. Vıttırı vızlık, vıttırı vızlık adamlar.
Önce insan sanarsın, tanışınca yanarsın, dokundukça kanarsın, vıttır vızlık adamlar.
Bence bugün çok verimli bir gün geçirdik. Güzel bir gündü. Kafamızı şöyle biraz boşalttık. Kanalıma bu arada abone olun bence arkadaşlar. Çünkü neden? Neden olmasın yani? Bunun çok fazla bir sebebi olmasına gerek yok. Destek olmak için olabilirsiniz en fazla. Herkese iyi akşamlar. Hoşçakalın. Gelin buraya gelin.